Merhaba arkadaşlar. E, bu videomuzda Limit T Y T ikinci gün dördüncü testin çözümleriyle birlikteyiz. Kolaylaştırılmış difüzyon ve osmoz için aşağıdakilerden hangisi ortaktır demiş sorumuzda. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru gerçekleşme. Bunlar pasif taşıma olduğu için arkadaşlar azdan çoka değil tam tersi kolaylaştırılmış difüzyonda çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama, osmozda ise suyun çok olduğu ortamdan az olduğu ortama geçmesi, yani ortak değildir. Taşıma proteinlerin görev alması. Burada arkadaşlar İyonlar, glikoz, fruktoz, galaktoz, işte C vitamini, B grubu vitaminler gibi maddeler taşıyıcı proteinler ya da kanal proteinleriyle taşınıyor kolaylaştırılmış difüzyonda. Osmozda ise suyun kütleler halinde geçişini sağlayan aquaporin adını verdiğimiz kanal proteinleri vardır. Yani her ikisinde ortaktır. Diğer şıklara da bakalım. Hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki moleküllerin geçiş yapması demiş. Hayır, hücre zarından geçmesi lazım. A T P zaten kullanılmaz. Çok yoğun olduğu, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş. Bu kolaylaştırılmış difüzyon için geçerli. Çok yoğun ortamdan su az ortama değil, suyun çok olduğu ortamdan az olduğu ortama geçmesi lazım. Doğru yanıtımız B şıkkı. Madde taşınma yolları ile ilgili aşağıda verilen şıklardan hangisi ortak değildir demiş. Endositoz, egzostoz ve aktif taşıma için. Üçünde de A T P harcanır, enzim kullanılır. Hepsi canlı hücrede gerçekleşir arkadaşlar enerji harcandığı için. Sıcaklıktan etkilenir. Evet, canlı hücrelerin hepsi sıcaklıktan etkilenir zaten. Koful oluşturma, bu koful oluşturma olayı endositoz ve egzostozda geçerli, aktif taşımada geçerli değildir. Bu yüzden E şıkkı doğru yanıtımız. Aşağıda verilen örneklerden hangisi aktif taşımadır? Böcek kapan bitkisinin enzim salgılanması bu e, egzostoz olayıdır arkadaşlar. Glikozun çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişi bu difüzyondur. Nutella'nın bulunduğu ortamdan bin kat daha fazla potasyum bulundurması. Yani e, ortamda az bile olsa kendisi de çok fazla. Yani o içeride potasyumları dışarı çıkması gerekirken potasyumlar difüzyonla kendi içerisinde tutuyor. Dolayısıyla bir aktif taşıma yapmış oluyor burada. E, akyuvarların mikropları fagosite etmesi bu endositoz olayıdır. Saprofitlerin hücre dışına enzim salgılaması egzostoz olayıdır. Doğru yanıtımız C şıkkı.
Hücre bir süre sonra ikinci ve üçüncü şekillerde gösterilen durumu almıştır. Buna göre aşağıda verilen şıklardan hangisi doğru değildir? Önce bir inceleyelim arkadaşlar bitki hücresini. Kofulu gördüğünüz gibi oldukça büyük. Daha sonra küçülüyor, hatta e, zar ile burada çeper arasında mesafe artıyor. Yani su kaybediyor. Dolayısıyla e, bu hücre hipertonik bir ortama konmuştur, suyunu vermiştir diyebiliriz. Giderek plazmolize uğruyor. Şimdi bakalım. Birinci durumdan ikinci duruma geçerken su kaybeder. Evet, doğru bir ifade. İkinci durumda zar ile çeper arasındaki mesafe artmıştır. Giderek artacaktır çünkü suyunu kaybediyor şekle baktığımızda. Bu hücre hipertonik ortama bırakılmıştır. Evet, hipertonik ortama konulduğu için suyunu zaten kaybediyor. Hipertonik ortam hücreye göre yoğunluğu daha fazla olan ortamdır. Böyle bir durumda hücre suyunu dışarıya verir ve plazmolize uğrar. Üçüncü durumda hücrenin osmotik basıncı artar. Suyunu kaybettiği için arkadaşlar dolayısıyla e, burada osmotik basıncı artıp turgor azalacaktır. Bu da doğru bir ifade. İkinci durumda birinci duruma göre hücrenin yoğunluğu daha azdır. Suyunu kaybettiği için yoğunluğu da artmış olacak. Dolayısıyla az değil fazladır diyeceğiz. E şıkkı doğru yanıtımız. Osmotik denge halinde olan bir mantar hücresi hipotonik ortama bırakılırsa aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir diyor. Hipotonik ortamı ben e, videomda anlatırken şöyle özellikle başlığını göstermiştim. Hipotoniye T'sini kocaman bir O yaptım. Bunun sebebi arkadaşlar, bir hücre hipotonik ortama konulduğu zaman kendinden daha az çözülmüş madde içeren bir ortama konulduğunda su alıp şişer. Bunu belirtmek için yazarken böyle belirtiyorum. Dolayısıyla hipotonik ortama konulan bir mantar hücresi su alıp şişer. Su fazla olduğu için çözülmüş maddesi biraz daha azalmış gibi görünecektir. Dolayısıyla yoğunluğu azalacaktır. Hemoliz olur diyor. Mantar hücresinde kitinden yapılı bir çeper olduğu için hemolize uğramaz. Yani C şıkkı gerçekleşmez. Yukarıda verilen madde taşınması ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Madde taşımasına baktığımızda arkadaşlar bu bir endositoz olayı. Zardan cepler yardımıyla bakın besin kofulu oluşturuluyor. Daha sonra bu besin kofulunun içerisine sindirim enzimleri, lizozom girerek e, maddeleri parçalıyor ve kullanılabilir hale getiriyor. Şimdi buna göre diyoruz ki besin kofulu ve lizozom görev alır. Evet. Endositoz olayında A T P kullanılır. Yoğunluk farkına göre madde alır. Burada yoğunluk farkının önemi yoktur endositoz ve egzositozda. Tek yönlü bir taşıma, evet, dışarıdan maddenin içeri girişi olduğu için tek yönlü bir taşıma. bir, iki ve dördün bulunduğu A şıkkı cevabımız olacak.
Ribozom ve sentrozom ile ilgili olarak verilenlerden hangileri ortaktır? Zarsız olma, evet her iki organelde zarsızdır. Tüm canlılarda bulunma, ribozom tüm canlılarda bulunurken sentrozom bulunmaz. Bu yüzden ortak bir özellik değildir. Protein içerme, ribozom zaten e, proteinler ve R N A'dan oluşmuştur. Sentrozomlar ise protein yapılı mikrotübüller içerir. Yani bu da ortaktır. bir ve üçün olduğu B şıkkı doğru yanıtımız. Aşağıdaki canlılardan hangisinin hücre duvarı vardır? Yani çeper yapısının olup olmadığını soruyor. Amip, paramesyum, plazmodium ve cıvık mantarlar. E, protist aleminde olan canlılar arkadaşlar amipler. Aynı şekilde paramesyum, plazmodium, cıvık mantarlarda. Alglerde, e, deniz yosunu olarak da bildiğimiz alglerde çeper yapısı bulunur. Diğerlerinde bulunmaz. D şıkkı. Hücre zarına ait olan özelliklerden hangileri bitki hücre çeperine de aittir? Çepere ait diyor. Canlı olması hücre zarına ait bir özelliktir. Seçici geçirgenlik de gene hücre zarına ait bir özelliktir. Karbohidrat içerme çepere aittir. Bitki hücreleri selülozdan yapılmıştır arkadaşlar. Bu yüzden doğru yanıtımız B olacak. Aşağıda verilen maddelerden hangisi hücre zarından en kolay geçer diyor. Hücre zarından arkadaşlar yağı çözen ve yağda çözünen maddeler en kolay geçtiği için laktik asit diğerlerine göre en kolay geçer. Lökoplast organeline sahip canlıda aşağıdakilerden hangisi yoktur? Lökoplasta sahip olan e, canlı bitkidir arkadaşlar. Bitkide olmayan organel ise baktığımızda ribozom, mitokondri, Golgi, endoplazmik retikulum. Lizozom organeli bitkilerde bulunmaz. Evet arkadaşlar, bu videomuzla beraber e, ikinci gün testlerini bitirmiş olduk. Üçüncü gün testlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.